Sind müde, keine Ahnung.
Also es ist nicht so lange bis hoch. Weil hier kannst du fast auf jeder Station aussteigen und Langlauf anfangen, deswegen zieht sich das dann.
Boah, wie groß ist das denn? Die springen von da oben. Jetzt ist, ich denke mal, dass ja, wenn die so, die gehen, dann die gehen nach hoch. Ich werde jetzt mal zu hoch gehen. Wir gehen nach hoch. Boah, hier ist. Burası kış olimpiyatların yapıldığı yer. Oslo'da bulunuyor. Bir dağın tepesine çıkıyorsun. Burası bayağı korkunç bir şekilde dikey. Şu an yukarı çıkışı yasaklamışlar, kapı kapalı. Şöyle bir uzun atlama figürü var burada. Ah, tepesi orası. Oradan başlıyorlar. O süratle buradan aşağıya gidiyorlar ve aşağıda yine bir rampa var. Hızı kesmesi için sanırım yukarı kadar çıkıyorlar. Antik bir şey. İskandinav ülkelerinde çok fazla Asyalı görüyorum. Her taraf Asyalı, her taraf. Japon, Çin, Zira diyor. Yani ne demekse var onu yazıyor. Holmenkollen kayak pisti burası.
你都不要说中国人了，亚哎呀，有个 日本
Haklı adam, haklı. Adam çok haklı. Japoncam da iyiydi size daha. Burası uzaya çıkıyor sanırım. So, wie ich gestern gesagt habe, ich fliege morgen nach Norwegen, Oslo. Jetzt ich bin in Oslo. Ich bin so ungefähr vor 2 Stunden, 2 oder 2 Stunden gelandet. Erstmal, ich bin Holmenkollen Ski Jump Ramp. Ski Jump Ramp. Besichtigen. Und nicht and. Jetzt wir gehen in der Wald hier. Schöne Natur. Die Stadt ungefähr 3-4 Kilometer unter. Da ist auch Meer. Hier ist echt sehr, sehr schön. Echt perfekt. Wir gehen in die Wald rein. Norveç'te kar olmasa bile kayak her zaman yapılıyor. Sokakta bile böyle kayak yapanlar görüyorsun. Kızaklarında tekerler var. Onlarla gidiyorlar. İlk defa burada gördüm. Enteresan. So, I think I'm lost. Ich habe mich verloren.
Yolumu kaybettim galiba. Ormanın içinde kaldık. Bak o çık çık kal. Yok, bu şekilde olmaz. Güneşi takip edeyim. Kuzeye mi gitsem? Batıya mı? Güneye mi? Güneş oradaysa oradadır. Ben en iyisi denize doğru gideyim. Sesler geliyor. Sese gideyim. Ayı da olabilir. Oy, aman. Aman ne macera. Hey dostum, burası ne böyle? Also, durch Dings, der springt. Guck mal. Oh. Das war better. Yeah, I saw. <laughs> I didn't know first time I see that. Oh, what is that? I think.
Yeah, like Tipa, for same like in golf.
Yeah, there's also there. Yes.
18 holes.
18 holes. Yeah. Yes, I know. For what is that? <laughs> Have a nice day. Bye bye. Ciao. İnsanlar frisbee oynamasına bayılıyor. Her yerde frisbee standlar mı? Yerleri mi ne var işte böyle. Bunlar ne olduğunu bilmiyordum. Şu çöp kutusu sanıyordum bunları. Meğerse frisbee'leri bunlara fırlatıyorlar. Daha sonra buna vurup içeri giriyor galiba. Yani çöp kutusu değillermiş. Frisbee'ler yerde. Noch ein bisschen nah. Ah, die zwei, die haben mir geholfen, wir haben viel gesprochen. Jetzt dritte Mal, wir begegnen so dritte Mal mit dem. Wie gesagt, das ist Frisbee, die alle spielen so Frisbee. So, <laughs> hi again, third time. Ah, do it, do it. Okay. Şimdi yes. Kız fırlatacak bakalım. Hedef sanırım şu ikisinin arasında, iki ağacın arasından geçirmek ve geçirdi. You get it. <laughs> Bye bye. But it was good. It was good. Perfect. Is the target is here, target, not between two trees.
You have to go between these and then hit the basket.
Oh, I see a lot of people do that. So
It's really popular here in Norway.
Oh, interessant. Really interessant. I see everything is first time here. See you. Kaykayı karsızı yapıyorlar. Daha önce gösterdiğim gibi. Burada popülermiş bayağı.
Bunun anlamı ne biliyor musunuz? Norveççem yok ama saatte 130 km hızla. Canlı bir geyiğimiz var. Canlı gibi duruyor daha doğrusu. Wow. Dokunmayalım, yasak. Spiderman. Hayaletler var. Ah, sorry. I don't know. Sanırım ayakkabımdan girmiyormuş, şimdi fark ettim. Asansör yatay yukarı çıkıyor. Dikey değil. Daha fazla dikleşmeye başladı. Oh. Oslo'da görebileceğiniz en güzel görüntü burada. Ve ben de atlamaya karar verdim. Tabii son anda vazgeçebilirim. Atlama değil. Burada önce kilonuzu öğreniyorlar. Daha sonra size kilonuza göre emniyet kemeri veriyorlar. Da kayıt işlemini yapıyorsun. Ölürsen buradan gelip beni alın diye. Okay, jetzt I go down. But I'm afraid. Buradan aşağıya.
Bye bye.
Bak şimdi söyleyecek ki hoparlörden Dørene lukkes. Her istasyonda aynısını söylüyor. Ne oldu bilmiyorum. Şimdi söyler. Dørene lukkes. Hadi. Tramvay her istasyonda Dørene lukkes diyor.
Avstand mellom tog og plattform.
Dørene lukkes. Bekleyin.
Mind the gap.
Şimdi söyler.
Dørene lukkes.
Evet. Löwe. Hey Löwe. Thor'un çekici galiba.
Merhaba. Çok güzel. Hediye.
Non sono mai stata in un museo perché tipo di solito
Ha, Martı de burada. Oh my God. Wow! <laughs> Oh my God. <laughs> Was ist das? Keine Gesicht. Zu groß, çok büyük.
Tusen takk.
Tusen takk.
Tusen
I said all time, yes, now tusen takk. Immer. Thank you so much. Harika bir yer. Şu güzelliğe bak. Şu çimenin güzelliğine bak ya. Benim otel odasına girdim ama yatak yok. Where is bed? No bed in hotel. Then what happened here? <laughs> You push down. You see? Here one, you can sleep here 2 hours, 2 hours here, 2 hours here, and 2 hours here. Yataklar böyle açılıyormuş. Güzel bir konsept. Ama otel odasının dışarı bakıyoruz. Her yerde yeşillik, ağaçlar. Manzara da güzel. Bak her yerde frisbee var. Şu saha tamamen frisbee oynamak için yapılmış. Herkes frisbee oynuyor ya da kızaktan kayıyor yollarda. Tekerlekli kızaklardan. Ama şurası o dışarıdaki masaüstü resimlerine benziyor burası. Ve frisbee çılgınları.
I get it. I get it. Good, good. Bir bakalım Marlboro. Ah, oh, nice. One more, one more. Last time. If I do, you get a 10 euro. 10 euro. <laughs> So. Hadi, hadi görüşürüz. Ah, okay, next time.
Ah.
Diğer ikisinden daha güzeldi. Ama tek şikayetim çok pahalı. Çok çok pahalı. Yemek olsun. Yemek neredeyse yani yemek kültürü yok bunlarda çok. Restorana gidiyorsun, yemek 20-25 euro. Bir kere geldiğim için yiyorum, sorun değil. Ama burada bir hafta kalsan evi satarsın herhalde. Ama şu güzelliğine bakın, tamamen çimen. Burası tamamen frisbee oynuyorlar burada. Burada bir frisbee çılgınlığı var. Frisbee, frisbee, frisbee. Onun için böyle özel yerler yapmışlar. Çimen burası. Şu arkada top sahası var. Top oynuyorlar orada. Kaldığım otel yukarıda. Şehir merkezine 4 kilometre uzaklıkta Oslo'ya. Was würde ich sagen? Es ist okay, die drei Länder und drei Tagen war sehr gut. Ich habe viel, viel gesehen. Einziges war nicht gut ist, sehr teuer. Deswegen, ja. Finally, finally, it's all country is perfect. It's nice, but it's expensive. And tomorrow I leave from Norway, Oslo. I fly to Düsseldorf. It was perfect 3 days for me. See you next travel. Bye bye. Ich wollte so ein Pizza essen. Ich war in so Restaurant, Pizzerei oder so. Ein Pizza ist 35 Euro. One pizza is 35 euro. Bir tane pizza 35 euroymuş. Açtan ölürüm, alıp yemem onu. Ben de burası köy gibi bir yer. Scooter'ı internetten app indirdim. Bunu kiralayıp şehir merkezine gideceğim 4 kilometre. Orada yemek bakacağım ve tekrar geri geleceğim. Ne kadar pahalı, 35 euroya pizza mı olur? Manyak mı bunlar ya? Yeni imajımdan size merhabalar. <laughs> Bugün biraz farklı olalım dedim. Bu gezdiğim 3 ülke hakkında biraz bilgi verebilirim size isterseniz. Ben söyleyeyim de. <laughs> Evet, hepsi birbirinden güzel ülkeler. Özellikle bugün geldiğim Norveç, Oslo, gezebildiğim kadarıyla gezilmesi gereken yerlere gittim.